Günaydın canlarım. Günaydın arkadaşlarım. Herkese tekrardan selam. Arkadaşlar bugün prom var. Bugün inanabiliyor musunuz? Prom var. Çünkü ben inanamıyorum. Gerçekten ben inanamıyorum. Şimdi şöyle bir şey var. Ben e, saat onda kalktım. Çünkü duşa girmem lazım. Makyajımı yapmam lazım. Fotoğraf çekmemiz lazım. Ondan sonra üç buçukta biz fotoğraf çekmeye gidiyoruz arkadaşlarımızla. Ondan sonra saat beşte yemek... Göreceksiniz planı zaten, tamamen bütün her şeyi çekeceğim. Her şeyi. Ee, yani sizi unutmadım tabii ki. Sizi bir prom gününde benimle geliyorsunuz. Evet. Bir prom gününde birlikteyiz. Bir prom gününde daha birlikteyiz. Ve hadi başlayalım. Ve ben gerçekten çok aşırı heyecanlıyım. Şimdi duşa gireceğim. Çünkü saçlarım berbat ötesi. Şimdi duşa gireceğim, vücudumu yıkayacağım, saçlarımı yıkayacağım, güzelce bakımlar yapacağım. Ondan sonra ise artık giyinmeye başlayacağız yani. Şöyle ki dünden setup'ımı hazırladım. Bunlar hani önceden yapılacaklarım. Mesela işte kirpiklerim. Ondan sonra bu yapışkanlı, ne bu, soyulabilir ruju süreceğim ki hani dudağımdan ruj çıkarsa en azından bir renk kalsın falan filan diye. Ondan sonrasında şöyle ki yüzüme Sebamed sürdüm ki makyaj yaparken güzel bir cilde sahip olalım. Ben Sebamed'in bu temizleme köpüğünü kullanıyorum. Bu ben inanılmaz fazla seviyorum. Çünkü bütün cilt problemlerime çözüm buldu. Açıkçası denemenizi tavsiye ederim ama tabii cildiniz... Benim cildim neymiş ki? Sivilceye yatkın ciltler için diye geçiyor bu. Demek ki benim cildim sivilceye yatkın ki. Neyse böyle. Şimdi birazdan duşa gireceğim. Evet, ben duştan çıktım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi inanılmaz tenim. Şaka yaptım. Çok inanılmaz değil ama yine de tenim. Hold on bir saniye. Hold on dedim.
Oldu.
Bakın bence kendi e, cilt tonumdan gayet koyu bir tondayım.
Evet, bayağı bir iki, iki ton koyusun bence Ece.
Evet, bence de öyle. Şimdi annemle ufak tefek bir şeyler atıştıracağız. Ondan sonra ben yukarı, hemen yukarı çıkıyorum ve hazırlanmaya başlıyorum. Evet arkadaşlarım, şimdi saçlarım hafiften kurudu. Açıkçası kurutma makinesi kullanmak istemiyorum çünkü kabarıyor ve ondan sonra da böyle çok sönük sönük kalıyor saçlarım. Şimdi kirpiklerimi yapalım istiyorum beraber çünkü bir kirpik seti aldım. Çok heyecanlıyım ama aynı zamanda bayağı korkuyorum. Göreceğiz bakalım nasıl olacak. Şimdi hadi gelin artık başlasın. Şarjımın, şarj, şarjımın kesinlikle yüz olması gerekiyor. Her, her koşulda yüz olması gerekiyor. O yüzden sizi burada böyle tutacağım. Kirpikleri bir yapmayı deneyelim bakalım. Şimdi saatimiz, e, hemen saati de görmek istiyorum aynı zamanda. Çünkü ona göre saatimiz on bir buçuk. Beni arkadaşım, yani date'im diyelim ama date olmayan bir date. Yani sadece prom date'i. Öyle bir açıklık getireyim.
Eğer hazırlanmayı görmek istemiyorsanız, eğer hazırlanmamı görmek istemiyorsanız buralara geçebilirsiniz ama yani siz bilirsiniz, bence izleyin. Şimdi şöyle saat on bir buçuk beni date'im üçte alacak. Saat üçte alacak. Evet, saat üçte alacak. Ve ben şimdi kirpiklerimi yapayım. Çünkü kirpikler en önemlisi. Makyaja canlılık verecek en önemli şey kirpikler. Çok çirkin görünüyorum şu anda. Neyse. Bu arada burun kontürüm inanılmaz güzel görünüyor. Ve tırnaklarımı gördünüz mü? Tırnaklarımı gördünüz mü? Çok iyi. Şimdi hadi gelin bunu yapalım. Bu seti aldım. Ben bu seti aldım. Bu seti inanılmaz fazla denemek istiyordum zaten. Acaba yapsam mı? Hala böyle bir şeyim. Hala böyle bir hmm. Acaba. Aynamı aldım. Aynamı bir temizleyelim isterseniz. Geçen gün yapacağım makyajı bir tekrarladım. Zaten hani ma- yapacağım makyaj çok da fazla abartılı değil arkadaşlar. Arkadaşlar çok korkuyorum ya yapamazsam. Çünkü bakın şöyle olmak zorunda. Böyle alttan takacağım. Çok korkuyorum bunlardan. Bildiğiniz lash extensions, yani ipek kirpik gibi bir şey yani. Ben kamera arkasını yapmayı deneyeyim. Ondan sonra size geleceğim. İnanamıyorum. Daha sık yapabilirdim ama bence yani ben sadece kirpikle gitsem okey. Arkadaşlar bu gözde bir sıkıntımız var. Ee, gerçekten anlayamıyorum. Şimdi ben onları bir tarayacağım falan. Çünkü bu gözde bir bu gözde bir sıkıntı var. Görüyor musunuz tam şurayı? Yani kendi kirpiğim bu kadar uzun olmadığı için hani şey rahatça. You two very close together. Here's what we're gonna do. I'm gonna take fifteen and then put it right there. Don't know if it's actually gonna work, but we'll see. No. We shall see. Arkadaşlar bayağı güzel oldu. Ama şimdi en son stepini yapıyorum ve hazırız yani. Evet. Elimden geldiğince yaptım. <sighs> Yüz kaslarım gerildi. Şimdi yine de çok güzel oldu. Yalan yok. Daha çok içime sindi şimdi. Size arada bir saat güncellemesi yapacağım. Şöyle göstereyim. Saatimiz on iki yirmi üç geçiyor arkadaşlar. Benim ikide hazır olmam lazım ki bir sürü fotoğraf çekelim ve bir sürü beğendiğim fotoğraf çıksın. Şimdi artık makyajımı yapmaya başlıyorum. ikiye de zaten bir buçuk saat kalmış. Çok fazla bir şey kalmamış. Saçlarımı falan yapmamız lazım. Annem gelecek, bana yardım edecek saç konusunda. Çünkü ben açıkçası saçlarımı kıvırtamıyorum. Bu arada şu anda içime sindi. Şimdi artık skin prep'imi yapmaya başlıyorum. Elf'in bu sunscreen'li primer'ından alacağım. Bunu ben sürekli sürüyorum. Yani Arkadaşlar kraliçe olabilirim. Kraliçe olabilirim. Siz şaka mı yapıyorsunuz bana? Bildiğiniz o bronzlaştırıcı köpükle de kendime kontür yaptım. Görebiliyorsunuz çenemde ve buralarımda daha böyle bir gölgelendirme var. Şimdi gelelim cilt nemlendirmesine. Ve ne yapacağım biliyor musunuz? Bakın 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 tırnaklarımla hop böyle bu jel olduğu için alınmıyor ama neyse. Çok fazla nemlendirmeyeceğim. Of, arkadaşlar çok heyecanlıyım arkadaşlar çok heyecanlıyım. Düşünsenize kraliçe seçiliyorum. Kraliçe seçildiğim anda bu vlogun neye dönüşeceğini inanamıyorum. Bu arada şimdi biz bu şeyde olduğumuz için, adaylar arasında olduğumuz için sıra beklememize gerek yok. Böyle de bir güzellik var. Gerçekten inanamıyorum. Bildiğiniz sıra beklemeyeceğiz. Direkt girebiliyoruz. Çünkü şöyle kort pinlerimiz var. Bunları göstererek direkt sınıfa girebiliyoruz. Ama sınıfa demişim. Direkt salona girebiliyoruz. Biz yani bildiğiniz V I P özeliz. Şimdi ise bir dişlerimi fırçalayayım, geliyorum.
It's not that I don't want you here.
Birazcık kaşlarımı alalım.
It's something about the way you stare into my eyes. I know that I don't make things clear. I fall for you every time I try to resist. We can get away. Palm trees, beach views, and every day.
Şimdi benim cilt tonumdan bir tık daha açık bir böyle bir B B krem gibi bir şey alıyorum. Bunu uygulayacağım. Wet n Wild'ın Bare Focus Tinted Hydrator diye geçiyor. Bence bayağı yakın cilt tonuma.
Visions I replay, sit right next to you, you. I try not to show how I feel about you. Think I wish away, really wanna
Aa, çok sürdüm.
sit right next to you.
Çok fazla Allah'tan cildim güzel gününde. Hayır, çok açık olacak. Hayır. Beyaz oldum. Arkadaşlar cilt makyajım inanılmaz güzel gidiyor.
Kuaförünüz geldi.
Anniş. Hoş geldin.
Hazır mısın?
Ee, hazırmaya, hazırmaya,
Makyajda. Hazırmaya hazırım.
hazırlanmaya çalışıyorum.
Aa, çok güzel gözüküyorsun Ece. Çok güzel oldu kirpiklerin.
Cildime bak.
Şahane. Seni kim doğurmuş?
<gasps> Kim doğru beni? Evet arkadaşlar, şimdi annemle saçlarımı yapacağız.
Saç yapacağız. Ben de ne kadar becerikliyimdir saç yapma konusunda bilmiyorum.
En azından en azından bütün e, çocukluğum boyunca sen saçlarımı yaptın.
Ece komik olacak herhalde.
O yüzden bence beceriksiniz.
Hadi bakalım.
Bu bana biliyorsunuz hediye gelen bir tane şeyim var. Bir tane saç maşam var. Onu kullanarak yapacağız. Çünkü en kalını bu. Ve böyle güzel dolgulu kalın bukleler yapmayı planlıyoruz. Bakalım ne kadar olacak bilmiyoruz tabii. Arkadaşlar <laughs>
Ha, çekiyor musun şu anda?
Evet, çekiyorum. Bu bizim için de bir deney. Bir saniye şunları çıkarayım. Şimdi annem yapacak saçımı.
Hayır, bir dakika. Bunu Ece, bunu buraya mı takıyorum?
Hayır, takma onu. Onu takma.
Ne yapacağım?
Onu takma. Takmadan yapmayı dene. Çünkü o iz bırakıyor. Ee, sarıp elinde tut.
Aşağıdan mı başlayacağım?
Ee. <laughs> Eyvah, yandık.
Bana her şeyi yaptı, <laughs> saç yap deme.
Yandık. Yandık.
Allah.
Ben e, makyajıma devam edeceğim. Ha, ilk önce sprey mi sıkayım diyorsun?
E yani bu tutacak mı böyle sence? Ece, bana güvenmekle hata etmiş olabilirsin.
Ama kendim de yapamam ki. Çok zor.
Tamam tamam dur. E bunu nasıl döndürüyorum? Şu düğmeye basınca mı dönüyor?
Hayır, döndürmene gerek yok şu anda. Şu anda döndüremezsin çünkü şey tutuyorsun zaten.
Bir de takarak deneyeyim.
Hayır, hayır, en ucuna takman lazım. İz olacak, iz olacak. Ah!
Öyle mi? Dur.
Arkadaşlar korkuyorum.
Aa, okey. Bu mudur?
Budur arkadaşlar.
Ne kadar kalır acaba?
Kiss you, yeah, I just wanna feel you, feel you. I want you round, around. I want you round, around. I want you round, around. I want you.
Arkadaşlar başardı. Annem başardı. Saatimiz bu arada bire on dokuz geçiyor.
Özür dilerim. I'm sorry.
<laughs> Hala çok sıcak.
Evet.
Evet arkadaşlar. Aa, yanıyorum.
Ay yandık.
Burada şeylere maruz kalıyorum.
Ece, tişört giymen gerekiyormuş senin de.
Evet. Biraz öyleydi. Ama ne yapayım? Ne yapayım, çok sıcak. Ben burada terliyorum. Bir yerlerimden terliyorum. <laughs> Bir yerlerimden terliyorum.
Yerlerinden.
Tam bilemedim çünkü makyajımı
Ben de sözlük gibi konuşuyorum. Yetenek, beceri.
<laughs> iki tane veriyorsun bana.
<laughs> Hangisi uygunsa onu kullan.
Sağ ol annem. Evet arkadaşlar bakın. Oh be, yüzüme bir canlılık geldi. Bir aydınlık bir.
Evet, ay çok güzel oldu Ecoş. <gasps>
Arkadaşlar şimdi şunu çıkarıyorum. Bakın. Bakın arkadaşlar, en koyusunu sürdüm ki birazcık daha renk olsun.
Bakayım. Ay güzel oldu Ece.
Evet, e, normalde yani kırmızı olması gerekiyor ama tabii ki değil. Rujumu süreceğim. Eyelinerımı yapacağım.
Çok iyi. Ne kadar
E, çok kalmıyor ya. Aslında diyor işte yirmi dört saat. <laughs> Yedim ben de.
e, takarken.
Dur Demir. Ay, anam şurada. Makyajım sanırım böyle olacak. Bu Sephora'nın kalemini kullandım arkadaşlar. Bu çok güzel waterproof bir kalem.
Ecoş hazırsın.
Evet arkadaşlar, ben hazırım. O demir de çıkıyor.
Demir de çıkıyor. Aşkım bay bay. <laughs> Tamam baby, hadi love you.
Hadi öpüyorum. Hadi.
Hadi çok iyi eğlen. Çiçek.
Peki bunları şu, bunları ben şuraya atayım.
Onları oraya koy. Love you aşkım.
Hadi çok öpüyorum.
Çok güzel geçsin. Kralsın.
Şey, her şeyi aldım, tamam. Hadi öpüyorum.
Tamam badge. Aldım.
Aldım.
Love you.
Kralım, kralım.
Kralsın.
Merak etme, hadi öpüyorum.
Hey bye King. Ece'ye dönelim.
Come through, I think I need you here.
Hadi geçtim.
I swear it's time to keep these feelings to myself.
<laughs> Ay şahanesin aşkım.
Ay.
Hazır mıyız fotoğraflara?
Neyi çekelim?
Fotoğraflarını çek.
Dur bir, bir saniye. Hayır, daha hazır değiliz. Daha TikTok çekiyorum.
Tamam.
<laughs> Arkadaşlar bu back scene'i, bu kamera arkası.
<laughs> Aynen.
Saçlarım bence böyle aslan yası gibi güzel duruyor.
Bence güzel duruyor. Kabarık güzel duruyor zaten Ecoş.
Evet.
Now you're the one I'm thinking of. My higher ground, my rocket love. Fuck gravity, I'd rather stay up here. We can get away. Palm trees, beach views on a night day. All I wanna hear is inhibitions that we play. Sit right next to you, you.
I'm here. Gidiyorum.
Okay.
Arkadaşlar gidiyorum.
Hey, how's it going? You look amazing.
Hello, okay. How are you?
Hi Michael.
Pretty good. Hey, how's it going?
For my vlog.
Oh, you're so handsome.
Oh, of course. I expected nothing less.
You're so cute.
<laughs> Thank you. No. Uh-huh.
I have your corsage for you. Just what you like it. There you go.
Oh, so good.
So cute. Here? Is it?
Yeah, I believe so.
Okay. I think so.
On the lapel, I think.
Here?
Here, you see? Okay.
Um, how do you do it? I actually don't know.
Yeah. Okay, do you want me to help you?
Yes, Mom. Please.
His house.
We're doing something.
That's all I know.
Hey guys, Michael's here.
I am here.
And I have my, my, what is this called?
Corsage.
Corsage. Yes.
She did an amazing job on those.
So cute.
I got my boutonniere.
And it's, um, yeah, I tried to do it, but I couldn't. So my mom did it. I'm sorry.
She did a fantastic job.
<laughs> But yeah, we're ready to go and take pictures.
Mm-hmm. You are?
Yay.
Yeah.
Yeah.
I see that. Hold on. Oh, here.
Or that, that works too.
Okay, okay.
Right.
Bye. Bye, Michael. Thank you for everything.
Yes, of course. Thank you so much.
Bye-bye.
Bye bye.
See you guys in the car.
Have fun. All right, yeah. <laughs> Bye bye.
Bye, love you.
Love you too.
My mom is about to cry.
Yeah.
So ready. Hold on.
About to be on her English shit.
Wait, how do we do that?
Woo!
Wait.
Okay.
Hold on, hold on. Shot, shot.
Yes. Okay, I'm showing.
Hey, Brandon, I can do the wrap around. <laughs>
Okay, okay, okay. Sling the voice, the voice, sling.
Okay, so this corsage and stuff, it came with the pink flowers. So then we went to Ingles because it didn't match with purple.
Uh huh.
So we, <laughs> so we went to Ingles and we bought purple flowers.
Yeah,
Oh, whoa, that's smart.
Yeah, yeah, yeah. We're just heading over to Hatcher Garden now. Do I have to go around this correctly?
No.
If I wrote you a symphony, just to say.
Toxic. He looked toxic. He looked like he got lip fillers on.
Evet arkadaşlar, şimdi fotoğraf çekimindeyiz.
Evet.
Ve Evet, fotoğrafları bitirdik.
fotoğrafları bitirdik.
Şimdi arkadaşımız bizi çekiyor.
Aynen, benim.
Böyle Görünüyoruz.
Aynen.
Evet. Böyle görünüyoruz. Böyle, evet. Çok tatlı.
Alright.
Şimdi e, artık sanırım yemeğe gideceğiz. Bu şekilde.
Aynen. We'll see you at the dinner, guys.
Done. Yes. Bye guys.
Bye.
<laughs> Like. Uh, okay guys. So, this is Austin.
Hi. Hi, YouTube.
Hi, YouTube. So, we're about to leave this place and go eat some things.
Uh-huh.
Yep, yep. And this is the dress and Danny.
Look at them eating. Uh, we've been taking pictures. We've been having a great time, y'all. Just been real lit, real laid back type vibes, y'all. Real, just real good type vibes, y'all.
Of course I'm vlogging. Hey, YouTube. You know, hey YouTube.
Okay.
Okie dokie.
What would you do if I told you you were beautiful? Would you date me on the regular? Tell me, would you? Well, baby, I've been around the world.
Okay. Şimdi arkadaşlar
Geldik, yemekçideyiz.
Ben sadece bunu yiyeceğim. Bu böyle şarküteri.
Ben Makarna yiyeceğim.
Aa, tadına bakarım. Şarküteri bordo. Şarküteri mi deniyor ona?
Evet evet. Bir, bir şey eksik.
Ha. <laughs> Yeter. Yeter. Gerçekten yeter. Arkadaşlar, ne oldu biliyor musunuz? Az önce yaklaşık otuz yaşındaki bir adam bana dedi ki telefon numaranı alabilir miyim? Kimsin sen ya? <laughs> Yeter. Neyse. Arkadaşlar, çok beklediğiniz elbisem buydu. Bence inanılmaz güzel.
Hello, we're at the bookshop. My makeup is still slaying, and Danny is slaying too. Danny. I took a screenshot of it. <laughs> Probably.
My hair is falling flat.
Me too.
Very
Mine too. Because it's very hot in here.
Are you gonna walk? It's a great bench. What are you talking about?
It's a bench for your mom.
Hey guys! Hey Owen! <laughs> Oh, that's pretty. That's pretty close. That's pretty close. Hi Brandon. Like drip, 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 me out.
Drip,
No, drip, me out. Wait. Drip, drip me out.
Oh wait, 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 glasses, glasses, drip.
Oh, the drip is fully complete. The look fully completed. Yes. Yes. Now my drip. My drip.
Oh my God, drip.
Yes. Şimdi bekliyoruz. Promo saatinin gelmesini bekliyoruz arkadaşlar. Çok heyecanlı. We're here. Yes, we are.
But I ain't seen myself another girl like you. This ring here represents my heart.
The party continues right here.
Sorry, it's boring.
<laughs> So, we're waiting for the prom court, prom king court.
Hey YouTube.
Hey vlog.
Hey vlog.
Hey vlog. Yay! Look at us, beautiful prom.
Rah, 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 America!
My eye contact fell out.
Can y'all stop vlogging? I'm on Subway Surf.
We are waiting for the court.
I'm Kobe Bonner.
It's taking forever. We still have like nine more minutes.
We still have so many more minutes.
It's so hot here. It's so hot.
It is hot.
It is very hot, and it's gonna be really hot. Again, I don't even know what I'm saying. Anyways. <laughs> Wait, yeah.
She said, wait, yeah, you do.
When you like laugh and like,
Because my breath.
Yes.
Weed.
Dude, not, not, nothing.
Guys, I just want to go home.
I want to be the first international student.
I also want to go home.
What? What? They're gone!
All right, I want you to give me a big round of applause for all of our nominees tonight.
All right. Now that y'all can see a little bit. All right, I hope y'all are having a great time tonight. Tonight is truly a night to remember. Year after year, students are crowned four more, uh, year, year after year, students crown four more individuals to be named James F. Byrnes Prom Royalty. All right. Now for the results that we have all been waiting for. I would like to introduce to you this year's prom prince and princess. I want, after I announce your name, please come up here on stage with me so that everybody can get a better look at you. This year's prom prince is Kanai Cook. And your prom princess is Takira Grady. All right, y'all can't see it too well because there's a big black screen in front of you, but they look amazing tonight. Congratulations, y'all. To introduce you to this year's prom king and queen. And once again, please come up here and stand with us for just a second. This year's prom king is Quay Cook.
Need from you. Say I do. Because I can see us holding hands, walking on the beach, our toes in the sand. I can see us on the countryside, sitting on the grassland side by side. Baby, let me make you my lady, girl, you amaze me. Ain't gotta do nothing crazy. See, all I want you to do is be my love.
So don't give away So don't give away So don't give away.
my love. my love. Ain't another woman that can take your spot, my love.
So don't give away So don't give away So don't give away.
my love. my love. Ain't another woman that can take your spot, my love. My love. My love.
Now if I wrote you a love note and made you smile at every word I wrote, what would you do? Would that make you wanna change your scene and wanna be the one on my team? Tell me, would you? See, what's the point in waiting anymore? I can take you.
Hello.
It's not that I don't want you.
Yo. I won't lose it.
I'm gonna do everything I can.
Ah, this is gonna be a great memory. My YouTube channel, yes.
Here. It's something about the way you stare into my eyes. I know that I don't make things clear.
For the vlog.
I fall for you
Woo! Yes. <laughs> Okay, guys, we're on the red carpet. We're on the red carpet. We're walking on the red carpet because I took my shoes off. Yay. And
Ben de inanamıyorum ama prom videosunun sonuna geldik arkadaşlar. Şu anda karanlıkta editliyorum. Hatta bugün sanırım bir tane daha video editlemeyi planlıyorum. Umarım çok beğenerek izlemişsinizdir ve elbisem hakkında tahminleriniz doğru muydu? Bunu aşağı yorumlara yazmayı unutmayın. Ben gece çok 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 eğlendim. Sizi çok seviyorum ve kocaman öpüyorum. Bye bye.